Zaten o kişi yaşamında mutlu olsaydı, kendiyle barışık olsaydı hiç bu durumlar onunla yaşanır mıydı? Ya da o bunları yapar mıydı? Başkalarına zarar vermek güçsüzlerin işidir. Sevecenlik, affedicilik güçlülerin işidir. Gerçek affedişte zarar veren kişi için sen kendi öfkeni kusuyordun ama bana zarar veriyordu. Artık bana zarar veremezsin. İzin vermiyorum. Bitti. Artık bitti. Artık benim üzerimde hiçbir gücün yok. Ben özgürüm diyebilmektir. Bunu hissedebilmektir ve karar verebilmektir. Acıyı, öfkeyi ilaçlarla uyutmaya ve bastırmaya, derinlere gömmeye çalışmak bir tedavi yolu değildir. Kendimize yönelik işlediğimiz bir suçtur aslında. İlaçlar tedavi etmez, sadece semptomları geçici olarak bastırır. Kök